Merhaba, ben Doktor Ebru Selek. Dün siyah tuşlarla başlamanın fiziksel ve psikolojik faydalarından konuştuk. Bugün bu yaklaşımın çocuklarda klavye farkındalığını nasıl geliştirdiğini ve ritim duygusuna nasıl katkı sağladığını birlikte inceleyeceğiz. Hadi gelin öncelikle klavye farkındalığından bahsedelim. Bildiğiniz gibi siyah tuşlar görsel olarak gruplar halinde dizildikleri için çocuklara klavyeyi tanımada yol gösterici olur. İkili ve üçlü siyah tuş grupları çocuklara referans olur. Bunu klavye üzerinde göz atalım mı? Ne dersiniz? Bakın, sadece ikili tuşlardan bir ritim ya da tek bir parmak. Bu şekilde oyunlarla, tekerlemelerle ya da ufak ritim çalışmalarıyla çocuklarımızın çok daha güzel bir sağlam başlangıç yapmasını sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi tuş gruplarını somutlaştırarak, örneğin kedi kulağı, civciv ayağı, kedi patisi gibi çocukların ilgisini çekebileceğiniz gibi hem de hangi tuşu nerede olduğunu ezberlemeden bulmasına yardımcı olabilirsiniz. Gözlem yapan, kıyaslayan çocuk fark eder ve bu da not okumaya geçişte büyük kolaylık sağlar. Ritim duygusuna gelecek olursak, siyah tuşlara yapılacak doğaçlama egzersizler ritim hissini eğlenceli şekilde geliştirir. Buna bir örnek vermek istiyorum. Siyah tuşlarla yapacağınız doğaçlama çalışmaları çocukların ilk müziğe başladığında yapabiliyorum duygusunu geliştirir. Gördünüz mü? Çok basit bir doğaçlama bile bir müzik ve uyumlu bir ses dizisi meydana getiriyor. Özellikle Orff temelli çalışmalar siyah tuşlarla yapılan eşlikler ve hareketli oyunlar üzerinden çocuğun ritmik zekasını destekler. Ne de olsa müziğin temeli ritim değil midir? Basit bir siyah tuş ritmiyle bile çocuk tekrar, tempo, bekleme gibi kavramları fark etmeye başlar. Bu farkındalık ileride metronomla çalışmalarda da eşlikli eserlerde de avantaj sağlar. Siyah tuşların klavye farkındalığı ve ritim duygusu üzerine etkisini inceledik. Yarın ise bu yaklaşımın sadece eğlenceli değil, aynı zamanda bilimsel olarak da ne kadar güçlü bir zemin üzerinde durduğunu konuşacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.